Gol var mı transfer videoları devam ediyor. Ya böyle oyuncuları alın anlatalım biz de keyifle anlatalım. Fred. Fenerbahçe'nin yeni 8 numarası Fred. Fenerbahçe'ye faydalı olur mu? Baştan söyleyeyim, çok faydalı olur. Oyuncu hakkında ufak bir bilgi okuyalım. 1.69 boyunda, 62 kilo, Brezilyalı, 36 2024'te sözleşmesi biterken Fenerbahçe oyuncuya talip oldu, aldı getirdi. Sol ayaklı oyuncu 18-19 sezonunda Manu'ya 59 milyon euroya transfer oldu. 13-14'te de Shakhtar Donetsk'e 15 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Yukarıya doğru böyle bir 60 milyon euroyu bulan bonservis bedellerine ulaşan bir oyuncu. Fenerbahçe'nin tam da aradığı 8 numara bence Fred'dir. Kolay oyuncu beğenmem, isimine bakmam ama böyle oyuncu her zaman için iş yapar. Tabii ki oyuncunun defoları mutlaka ki olacak. Fred'in de bazı defoları var mı? Var ama çok az. Koşu ritmini beğendiğim oyunculardan. Seri bir şekilde adım alabiliyor musun? Ben ona bakarım. Hele ki sen 8 numaraysan mıy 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 koşmayacaksın. Seri bir şekilde adım atacaksın. Rakibi ısıracaksın. Bunlar Fred'de var mıdır? Fazlasıyla vardır. Isırmayı çok seven bir oyuncu. Stoper arasına girip oyun kurmayı da yapar ama ihtiyaç halinde. O kadar zeki oyuncu ki. Baktı burası sıkıştı. Gel buraya ben oyunda çıkayım. Sen de genişle ben bunu yapayım ama bunu ihtiyaç halinde yapan bir oyuncu. Dolayısıyla zaten İsmail Yüksek gerektiğinde bunu yaptığı için Fred buralara fazla gireceğini ben Fenerbahçe'de düşünmüyorum. Bu da Fenerbahçe için bence olumlu bir sinyal. Çünkü geçen senenin en büyük sorunu Arao beyefendi geliyordu buraya. Fenerbahçe orta sahasında bir kişi kalıyordu. Fenerbahçe top yapamıyordu. Fenerbahçe çıkamıyordu. Ve bu sene bunu yaşamayacak Fred'le beraber. Çünkü 8 numarası çok iyi top alan bir oyuncu. Anlatacağım bir özelliği var ki Türkiye'de çok az oyuncunun yaptığı işler bu yüzden çok değerli. Temiz top çalıyor. Bu çok değerli bir şey. Oyuncunun istatistiklerine bakıyorum. Çok enteresan. Oyuncu o gün dersin ki ya bu adam iyi oynamamış. İstatistik işte böyle bir şey. Ama geldikten sonra da burada şu yorumlar yapılacak. Kardeşim siz hep böyle sahada çok enerjisine falan bakıyorsunuz ama bak çok top şey yapıyor, kaybediyor. Çok istatistikleri şöyle oluyor falan diyeceklerdir derler. Bence yemeyin. Takım hücumda sete yerleştiğinde oyuna hız kazandırma. Şu çok sevinirim. Ya ben sete yerleştim baba. Burada topu çeviriyorum. Tık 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 tık. Oyuna hız kazandırma dediğimiz şey. Topun yönünü, topun hızını arttırabiliyor musun? Hani bazı oyuncu vardır ya. Gelir top böyle baba oraya bakar, buraya bakar, topu stoplar, sağa çeker, sola çeker. Bunda öyle bir şey yok. Top geldi mi? Bam bam bam. Direkt hemen sağa sola her yere oynayabiliyor. Hiç stop yapmasına falan da gerek yok. Top geldi, çat diye sağa bırakır, çat diye sola bırakır. Sana da bu oyun hızı demektir. Ferdi'nin, Osayi'nin, Ryan Kent'in, Tadic'in tam da aradığı 8 numara bence net Fred'tir. Manchester United sonuçlandıramayan bir takım. Dolayısıyla böyle yerler oyuncu öğütürler.
İşte Manchester United gibi, Chelsea gibi dikkat ederseniz bu takımlara giden oyuncuların hepsi böyle öğütüldü gitti ve çok değersiz hale geldi. O yüzden de bence Manchester United taraftarı da artık Fred'le ilgili böyle ya hala Fred'le McTominay'le falan mı oynuyoruz modunda oldukları için bir an evvel gitmesini de istemiş olabilirler. Ya yeni bir şey gelsin bize. Gelir bakalım kim gelecek, kimler geldi ona da bakarız Manchester United'a. Tadic'e, Ryan Kent'e, İrfan Can'a asist ya da asist öncesi pası bence çok olur. Asist belki az olabilir ama asist öncesi pası çok net bu oyuncu yapar işte. Fred yapar. Valla olumsuz neyden bahsedeceğiz şimdi bu adamdan? Bir tane yazmışım, onu okuyayım bari. Arada o araya sıkıştırmayayım dedim. Güzelliği kaçmasın işin diye. Çok iyi işlerden sonra bazen çok kötü final yapabiliyor oyuncu. Bu. Ya da her oyuncu da olur. Yani pas hatası yapmayacak. Yani şundan bahsediyorum. Orta sahada aldım topu, bir eksilttim, iki eksilttim. Kötü bir yere taça pas attım. Yapabiliyor. Bu neden yapıyor bunu da anlamıyorum. Yani neden, nasıl olduğunu ben de anlamıyorum ama böyle denk geldiğimiz maçlar oluyor Fred'de. En iyi özelliği bak, 1-8 numara blok arasına girmiyorsa at çöpe gitsin demektir. Şundan bahsediyorum. Rakip seni 4-3-3 gibi karşılıyor. Fenerbahçe'nin rakibi 4-3-3 gelmiş buraya. 3 orta saha burada. Stoperler oyun kuracaklar. Gelmiş burada, senin üzerine bir baskı var. Fred ne yapıyor biliyor musunuz? Szymański buraya kaydı ya. Fred de hemen şu blok arasını deniyor. Stoperlerin hemen önüne gitmeyi seviyor. Şuralarda dolaşır değil mi bizim bildiğimiz 8'ler genelde? Yok, bu buralarda dolaşmayı seviyor. Daha geleceğiz. Peki geriye nasıl dönüyor oradan? Dönebiliyor mu baba, anlatıyorsun ama peki bu adam buraya geldiği zaman o 70 metreyi hadi bakalım kaç kere koşacak? Bakalım kaç kere koşacak, ona da bakacağız. Sonra blok arasında aldığı topu verdikten sonra doğru konumlanmayla reboundları alır. Yani geçen sene Arao'nun yapamadığını yapar. Ben buraya yerleştim. Ferdi buraya geldi. Tadic buraya geldi. Ryan Kent burada. Szymański burada. Fred de bu savunma, rakip savunma derine gömüleceği için burada. İsmail Yüksek burada. Dönenleri Fenerbahçe toplayacak Fred'le beraber. Yani rakip vurdu Fred'de, İsmail Yüksek'te. Bu en önemli şey. Bu oyun bilgisi, bu pozisyon bilgisini bilen oyuncu bunu yapar. Fred bunu biliyor mu? Çok çok iyi bilen bir oyuncudur. Oyun kurarken pas kalitesi oldukça iyidir. Oyuncunun önüne atar, arkasına değil. Geldi Fred'e top. Ferdi burada. Bu oyuncu burada baskıya geldi. Bazı oyuncu ne yapıyor biliyor musun? Buraya pası atıyor. Bu ne yapıyor biliyor musun? Buraya pası atıyor. Önüne doğru pası atıyor. Arkasına asla pas atmıyor oyuncunun. Harika özellik. Pası atarken de en iyisini arar. En iyisini ararken de basit olanı da yapar, zor olanı da yapar. Çünkü bazen oyuncu böyle bakıyor sağına soluna, dur en iyi nasıl pas atarım? Ya bırak abi, basit oyna bazen. Bazen basit oynamayı gerektirir. Üçüncü bölgedeki top kontrolleri birinci bölgedeki kadar rahat. Buna rağmen basit pas hataları yapabiliyor. Yani ilk dokunuş okey. O ilk dokunuştan sonra çok basit bir şeyi yapamayabiliyor. Bunu anlamadım işte.
Şeyle de ilgili olabilir. Yani çok fazla eforlu oynuyor oyuncu. Hani az evvel dedik ya, baba buralara geliyorsun 8 numara olarak da biz bir kontra yersek, biz bir geçiş yersek ne yapacağız? Geliyor 70 metreyi çak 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 koşup geliyor. Paylaşmayı çok seviyor. Golü ben atayım sevdasında hiç değil. Anlamsız şutları yok. En sevdiğim oyuncu tiplerindendir böyle. Buralarda gelir takım yerleşmiş. Baba buradan saçma sapan bir şut çeker. Hiç yok. Bomboş oyuncu hemen veriyor. Hiç kendi ben gol atayım sevdasında hiç böyle bir oyuncu değil. Çok severim bu tip oyuncuları. Sezon istatistiklerine baktım. İşte 2 gol, XG'si 2 beklentisi. Şut 0.7 az. Asist 2. Topla buluşma 30.2. Bu biraz aldığı dakikayla ilgili, düşük olmasının sebebi biraz aldığı dakikaların sürenin az olması. Kilit pas 0.9. Maç başına isabetli pas %81. Bence bu kadar risk alan bir oyuncu için iyi. Kendi yarı sahasında pas isabeti %82, rakip yarı sahada pas isabeti %78. Yakın yani birbirine, bu güzel. İsabetli uzun top %48. O zaman uzun oynatma fazla. <laughs> İsabetli orta %14, orta yaptırma fazla. Pas arası 0.5, top çalma 1.3. Bence burada çok yükselir bu top çalması. Ne olacak biliyor musunuz? Tam böyle rakip geçiş yapacak, topu Fred kapacak. Tam rakip geçiş yapacak, topu her yerde Fred kapacak ve bu taraftarı çok iştahlandıran bir şeydir. Çünkü sen buraya yerleştin. Tam böyle oyunu kuruyorsun. Saçma sapan bir pas hatası yaptı bir tane futbolcu. Tak, Fred orayı kapatacak ve taraftar o anda böyle bir reaksiyonu artacak. Yani no pop dediğin anda böyle birisi müdahale eder ya o kaos anında. O Fred olacak çoğu zaman Fenerbahçe adına. Başarılı top sürme 0.3, %44. Bu da düşük genel olarak. Kazanılan ikili mücadele %48. Kazanılan hava topu %50. Top kaybı 6.3. Çok yüksek değil mi? İşte istatistik bu yüzden bazen yanıltabilir insanı, yanılttırabilir insanı. Hava toplarında da bence iyi. Sıçrama yeteneği iyi. Ceza sahası çevresinde özellikle yayın oralarda bulunmayı seviyor. Bu özellik Fenerbahçe'yi daha da ileriye taşıyan bir faktör olacak. Çünkü 8 numaran sen buraya geldiği zaman, bu da buraya geldiği zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiyle hücum edeceksin. Daha ne istersin zaten. Geçen sene Galatasaray böyle şampiyon oldu. Verimli koşan oyuncu budur işte. Blok arasına girmeyi sever ama blok arasına biri girerse onu hiç sevmiyor. Blok arasına giren rakip oyuncuyu da hemen markajını alıyor. Bu zeka. Blok arasına ben giriyorum. Zeki bir oyuncuyum ama rakip buraya geldi. Şurada bir blok arasında oyuncu mu sezdi? Hemen kapatır. Hemen markajını alır. Zeki oyuncunun hali başka oluyor. Savunmada takım topu kazanıyor. Bir bakmışsın ceza sahası içinde yine Fred.
Hani bu şey vardı ya, güldür güldür hareketlerde miydi? Güldür güldür müydü? Çok güzel hareketlerde, çok güzel hareketler bunlarda mıydı? Tam bilmiyorum ama hani şey diyor, oturma odasına gidersin eşiğin, oraya gidersin eşiğin, buraya gidersin tuvalete gidersin eşiğin, nereye gidersen git Fred. Bunun bu versiyonu da Fred. Buna doğru gidecek iş. Her yerde sahanın her parselasyonuna adım attığına biz tanıklık edeceğiz gibi geliyor bana. Oyun konsantrasyonu ve oyun farkındalığı da bu özelliğini zaten arttıran etmen oluyor oyuncunun. Yani oyun konsantrasyonu çok yüksek ve her yerde bulunmak istiyor. 65-70'lerde falan hocası alıyor onu ama oyundan aldığını gördük hep. Genel olarak böyle az süre verdiğini. Bunun kondisyonla alakalı olduğunu ben çok düşünmüyorum. Ten Hag biraz daha burada sanki diğer oyunculara daha fazla şans vermek mi istedi bilemiyorum ama bana enteresan geldi. Yani bu oyuncunun 65-70'lerde sürekli oyundan alınması. Yani bazı maçlarda diyelim. Koşu mesafeleri bence bu oyuncunun 12.000 falan çıkar. Bu koşu mesafeleri de yalanmış bak, çıktı ortaya. Burada defalarca anlattık. Ben bu koşu mesafelerine inanmıyorum diye. Fenerbahçe'nin en çok koşan oyunculardan biri. 12.000'leri falan rahatlıkla bulacağına inanıyorum. Bence Fred olacak. Büyük takımın 8'i böyle olacak. Sen yerleşeceksin. O öyle doğru yerde konumlanacak ki tüm dönenleri toplayacak ve sen yine atak tazeleyeceksin. Yani topu kaptırdığın an birinci ya da ikinci bölgede değil, üçüncü bölgede kazanacaksın. Yani topu Fenerbahçe burada kazanacak. Sonra işte bir başka maç, üçüncü maça geçmişiz burada. Oyuncunun istatistiklerine bakarsan kötü dersin. Baskıdaki sürat çıkışları oldukça iyi demişiz. Şimdi burada önemli bir faktör, bir oyuncunun baskı geldiği anda, baskı geldiği anda demeyelim ama bu sürat çıkışı dediğimiz, sürat çıkışları dediğimiz şey şu. Şurada bir sahipsiz top olduğunda Fred'in buraya bu baskı çıkışı dediğimiz bu çıkışları çok şiddetli yapabilmesi. Bunu da rakibi biraz korkutarak yapabilmesi bu orta saha için çok çok iyi bir özellik. Yani baskı halinde acil koşu yapılacaksa Fred yapar. Top kazanıldığı zaman da oyunu açmak, bunu da yapar. Bu ligde çok iş yapacak bir yine özellik. Yani ben burada topu kazandım. Osayi oradan bindiriyor. Tadic ya da Ferdi oradan bindiriyor. Rahatlıkla oyuna genişlik kazandırır. Hücum hattına yakın oynayan 8 numara her zaman iyidir. Geriye yönelik şiddetli, ileriye yönelik şiddetli koşuları yapan oyuncu iyidir. Koşu performansı yine iyidir. Topu oyuna da iyi hazırlar. Oyunu da iyi açar. Fazla şut denemez. O kadar da olsun diyelim. İlk dokunuşları iyidir. Oyunu açma iyidir. İkili mücadeleler temaslı iyidir. Ben bir orta sahadan daha ne beklerim? Fenerbahçe için çok doğru bir hamle oldu bence Fred hamlesi. Öndeki oyunculara biraz daha konfor alanı sağlayacaktır. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı bizden esirgemezseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.